Merhaba arkadaşlar, Kupa Kızı kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Texas Hold'em Poker nasıl oynanır anlatacağız. Arkadaşlar, Texas Hold'em Poker dünyada poker çeşitleri arasında en çok oynanan poker oyunudur. Yere beş tane kart açılır sırayla ve herkesin elinde ikişer tane kart olur. Herkes elindeki iki kartla yere açılan beş karttan seçeceği üç kart, üç kartı alıp bir kombinasyon yapar ve hangisinin kombinasyonu daha yüksekse o yerdeki pulları kazanır. Yani paraları kazanır. Ya da hiç kimse oyuna devam etmez, yatırdığı pullarla oyunu bırakır, pas der ve son, sona kalan kişi oyunu kazanır. Şimdi burada önemli olan bütün poker çeşitlerindeki gibi ellerin yüksekliğidir. Elleri detaylı bir şekilde anlattığımız videomuz mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi de kısa bir şekilde ellerin yüksekliğine değineceğim. Herkese iki kart dağıtalım. Şöyle kapalı bir şekilde sıradan dağıtalım. Öncelikle elleri anlatalım. Hangisinin yüksek olduğunu. Herhangi beş kartı açıyorum buraya sırasıyla. Zaten oyunda da bu şekilde olacak. Şimdi bakalım. Elimizde herhangi bir şey yok şu anda. Yan tarafta var. Evet, burada da yok. Şimdi arkadaşlar, bizim elimizde hiçbir şey yok. Neden? Hiçbiriyle bağdaşmıyor. Sadece buradaki iki onluyu alırız ki bu herkesle ortak zaten. Herkes bu iki onluyu alabilir. Ve bu bir per olur arkadaşlar. Yani sadece birbiriyle uyuşan iki tane kart. İki tane onlu, iki tane as, iki tane kız gibi. Buna bir per deniyor. Bunun bir üstü iki per arkadaşlar. Yani two pair. Two pair ne oluyor? Mesela iki tane onlu yerde var. Bizim elimizde bir tane kız olsaydı buradan da bu kızı alıp iki onluyla birlikte buradan da herhangi bir kartı, papazı alıp two pearl yapmış olacaktık. Yani iki tane benzeşen kart artı kendi elimizdeki iki benzeşen kart ya da yerden biriyle benzeşen. Buna two pearl deniyor. Bunun bir üstü arkadaşlar three kind of, yani üçlü. Solumuzdaki arkadaşta bu var. Elinde on var. Yerdeki iki onu da aldığı zaman üç onu olmuş oluyor elindeki beşi de. Three kind of yapmış oluyor. Three kind of'un bir üstü arkadaşlar sıralı. Sıralı dediğimiz ne oluyor? Mesela üç, dört, beş, burada altı, yedi de olsaydı bizim bir sıralımız olacaktı. Sıralı elde kupa, maça, sinek olması önemli değil. Önemli olan rakamların sıralı olması. Aynı şekilde vale, kız, papaz, as gibi. Bu şekilde sıralı olduğu zaman bu da üçlünün, yani three kind of'un bir üstü oluyor.
Sıralanın bir üstüne renk yani flush da deniyor arkadaşlar. Flush ne oluyor? Elimizdeki iki kartla birlikte, yani toplam beş kart olacağı için üç tane kart istediğimiz yerden alacağız. Hepsi maçaysa, büyüklükleri önemli değil. Hepsi maçaysa, hepsi kupaysa, hepsi sinekse veya hepsi karoysa, yani aynı tür kartlardan beş tane bulundurursak bu da flush yani renk oluyor. Renkin bir üstü full arkadaşlar. Mesela bu arkadaşımız üç tane onluyla bir three kind of yaptı. Eğer yerde bir tane de val, bir tane daha vale olsaydı full yapmış olacaktı. Bayağı yüksek bir el arkadaşlar. Yerde bir tane daha vale açılmış olsaydı bu arkadaşın eli full olmuş olacaktı. Full'ün bir üstü kare. Kare dediğimizde dört tane aynısından olması. Mesela iki tane onlu yere açıldı. Bu arkadaşın kartı, valesi onlu olsaydı kare yapmış olacaktı. Kare, kare on deniyor ya da kare as, kare altılı, kare papaz, hangisi varsa. Onun da bir üstü ve oyundaki en yüksek el de flush royal'dir arkadaşlar. El sıralaması. Hani sıralı demiştik ya üç, dört, beş, altı, yedi diye. Bu üç, dört, beş, altı, yedi sıralaması aynı tür kartlardan olursa işte o zaman flush royal olmuş oluyor arkadaşlar. En yüksek kart. En yüksek el. Mesela maça üç, maça dört, yerde maça beş, maça altı, maça yedi olsaydı işte flush royal yapmış olacaktık arkadaşlar. Peki şunda nasıl oluyor? Mesela bu da, bu yanımızdaki de three kind of yani üçlü yaptı. Eğer biz de üçlü yapmış olsaydık, mesela elimizde iki tane beş olsaydı buradaki beşte biz de three kind of yapmış olacaktık. Peki hangimizi kazanacaktı? Yan taraf. Neden? Onlu beşliden daha büyük olduğu için. Eğer iki tarafta yani üç taraf beş kişi artık kaç kişi oynuyorsanız sona kalanların hepsi veya iki kişi aynı eli yapmışsa yapılan elin eldeki sıralaması önemli olur. Mesela herkeste two pearl varsa en yüksek two pearl'ü yapan kim? Ona bakılır. Veya hiç kimsede hiçbir şey yok mu? O zaman elindeki kartlardan en yüksek olan alır. Mesela hiç kimsede bir şey olmamış olsaydı burada oyunu kim kazanacaktı? Yine sol tarafımız. Neden? Eldeki kartlardan en büyük valesi olduğu için. Şimdi birkaç küçük oyun oynayalım ve daha iyi anlayın. Şimdi arkadaşlar güzelce kardıktan sonra kartlarımızı, biz dağıtıcıyız. Genelde dışarıdan bir dağıtıcı olur. Yani dağıtıcının solunda kalandan başlar. Herkese, herkes birer kart alıyor ilk başta. Bu şekilde herkes birer kartını aldı. Daha kartları dağıtmadan önce ya da açılmadan önce kör bahis dediğimiz bahisler ortaya konur. Bu oyunun başında o masada kör bahisin ne, ne olacağı bellidir. Yani en düşük bahis dediğimiz olay. Herkesin girmesi gereken bahis. Mesela bu masanınki on beş dolar olsun. Herkes daha oyun başlamadan on beş dolarını yatırıyor.
Bu kör bahisin şöyle de bir özelliği var arkadaşlar. Bir kişi oyun devam ederken bahisi arttıracaksa en az kör bahis kadar arttırabilir. Yani bu masada on beş doların altında bir bahis arttırılamaz. Bu şekilde dağıtıldı. Herkes eline bakıyor. Mesela güzel bir elimiz var. Papaz yüksek bir kart. İkisi de karo. Yere üç tane karo açılırsa floş yapabiliriz. Yani renk yapabiliriz. Veya papaz gelirse yüksek bir per yapmış olabiliriz. İlk başlangıç için fena değil. Yan tarafa bakalım. beş dokuz. Birbiriyle uyuşmuyor. Pek iyi değil. ona yedi. Şu an ilk başlangıç eli olarak en iyisi bizde. Tabii biz bunu bilmiyoruz. Ama genel olarak güzel bir el. Güzel bir başlangıç eli. Şimdi kartlar, herkes kör bahisi gömdü. Kartlar dağıtıldı ve baktık. Dağıtan kişinin ya da dağıtım kısmının sol tarafında kalan arttırmaya başlayabilir. Eline bakıyor ve arttırmak istemiyor. Pas der. Pas derse arttırma sırası onun yan tarafına geçer. Yan taraf baktı. İsterse arttırabilir. Yani sınırı yok arkadaşlar. Bütün pullarını da yatırabilir. Biz de bunu ya görürüz, yani biz de ona katılırız ya da bırakırız. Ortadaki kartların hepsi onun olabilir. Buna blöf deniyor. Blöfün nasıl yapıldığını ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Daha detaylı bir şekilde incelediğimiz videolarımız da mevcut. Sıra bize geldi. Yani arttırma yapılabilir. Bir kör bahis daha kadar arttırıyorum ben. Şimdi yan tarafımız ya benim bu arttırdığımı görecek ya da oyundan çekilecek. Yatırdığı da ortada kalmış olacak. Gördüğünü varsayalım. Herkesin gördüğünü varsayıyoruz. Bunu görüp arttırabilirler. Ama zaten pas geçtiler. Şimdi ilk kartlar açılıyor. Öncelikle ilk üç kart açıldı. Hemen elimize bakıyoruz. Benzeşen bir şeyimiz var mı diye. Karo benzeşiyor. Buraya iki karo daha açılırsa floş yapabiliriz. Onun haricinde birebir oturan bir kartımız yok. Baktığımızda üç dört açılmış. Bizde altı var. beş veya iki, beş veya yedi açılırsa beş ve yedi sıralı yapma şansımız var. Ama şu an için herhangi bir şey bizde yok. Yan tarafımıza bakıyoruz. beş ve dokuz. Onun için de geçerli. üç, dört, beş, altı, yedi olabilir burası. Ya da as ve iki. Onda da bir şey yok şu anda. Şöyle açalım. Evet, şu an eli, tek eli olan kısım karşı taraf. Bir peri var arkadaşlar. Yani one pearl'ü var. Onluları uyuşuyor.
Yine dağıtan kişinin solu arttırmaya başladı. Pas geçiyor. Karşı taraf onlusuna güvenerek elli dolar arttırıyor. Şimdi sıra bize geldi. Ya elli dolar arttıracağız ya da çekileceğiz. Ha, bu elli doları görüp üstüne arttırabiliriz. Hatta all in, yani rest de diyebiliriz. Her şeyimizi yatırabiliriz. Bu göz korkutmak amacıyla, blöf amacıyla olabilir. Size kalmış. Ben oyunun devam etmesi açısından yatırıyorum. Ben bu elde çekilirdim. Ben de gördüm. Yan tarafımız görmüyor. Ve bıraktı oyunu. Artık ne olursa olsun yan tarafımız yerden bir şey alamayacak. Para kazanamayacak. Bir tane daha açıldı. Evet. Three kind of yaptı karşı taraf. Bizde hala bir şey yok. Ve buna güvenerek yine sol tarafa atladığı için sıra oraya geçti. iki yüz dolar arttırıyor. Mantıklı olan şu anda çekilmemiz. Ha, blöf de yapıyor olabilir, bilemeyiz ama hani blöfe karşılık verebilecek bir elimiz de yok. Mantıklı olan çekilmemiz. Ama ben oyunu görmeniz açısından çekilmiyorum. Ben de onun arttırdığını görüyorum. Ve elli de ben arttırıyorum. Karşı taraf da bunu görüyor. Evet. Ben bu arada fazla arttırdım arkadaşlar biraz önce. Birbirine yapışmış. Evet. Ve son kartımız açılıyor arkadaşlar. Şu an son kez arttırılacak ve kartlar karşılaştırılacak. Karşı taraf tekrar arttırıyor bahisi. Bir yüz daha arttırıyor. Biz şu an tamamen mantıksız bir hareket yapıyoruz ama görmeniz açısından söylüyorum. Biz de gördük. Ve herkes kartını açıyor. Evet, three kind of var karşıda. Bizde hiçbir şey yok. Bütün parayı karşı taraf aldı. Evet. Bu tur böyle sonlandı arkadaşlar. Yeni bir turla devam edelim. Paramızın büyük çoğunluğunu da yedik bu arada. Evet, tekrar güzelce karıyoruz. Dağıtım sırası eğer dışarıdan dağıtan biri yoksa sol tarafa geçer. Varsa aynı varyasyon aynı şekilde devam eder. Ben yine benim dağıttığımı varsayıyorum. Evet, kestiriyoruz yan tarafa. Aynı şekilde birer kartımızı dağıttık. Oyuna giriş on beşti kör bahisimiz. Herkes kör bahisleri yatırdı.
Evet. on ve yedi var. Yani çok iyi sayılmaz. Ama başlangıç için daha ne açılacağını bilemiyoruz. Belki iki on, iki yedi açılacak. Evet, bu el güzel şu an için. yedi ve papaz var. Ve ikisi de sinek. on ve kız var. İkisi de sinek. Güzel eller. Şöyle açık oynayalım. Bundan sonraki oyunda kapalı oynayacağız arkadaşlar. Evet. Buradan arttırma başlıyor. Pas geçtiğini düşünelim. Burası da pas geçiyor. Ve ben de pas geçiyorum. Kimse arttırmadı. üç kart açıldı. beş, sekiz ve dokuz. yedi, sekiz, dokuz, on. Sıralıya çok yakınız arkadaşlar. altı veya vale açılırsa yere bu ikisinden birine biz sıralı yapmış olacağız ve kazanma ihtimalimiz çok yüksek olacak. Ama şu an için herhangi bir şey yok elimizde. Buraya baktığımız zaman yedi, sekiz, dokuz, evet burada da bir şey yok. sekiz, dokuz, on kız. Şu an orada da bir şey yok ama bu arkadaşların flush yapma ihtimalleri de var. Çünkü üç sinek etti ellerindekilerle. İki sineğe bunlar da flush yapmış olacak. Peki ikisi de flush yaparsa, iki tane sinek açıldığını varsayalım. Kim kazanacak? Burası kazanacak. Çünkü papaz kızdan daha büyük. En büyük kartlarına baktığımızda. Yan taraf başlıyor. Kör bahis kadar arttırdı. Karşı taraf bunu gördü. Ve biz de görüyoruz. Ve devam ediyoruz. Bir kart daha açıldı. Beşli. Elinde beşlisi olan büyük bir avantaj yakaladı. Yani otomatikman three kind of, yani üçlü yapmış oldu. Kimse de yok. Arttırma sırası sol tarafımızda. Pas diyor. Karşı taraf da pas dedi. Biz de pas diyelim. Kimse arttırmasın. Ama arkadaşlar ikisi de çok avantajlı bir durumda. Son kart sinek açılırsa ikisi de flush yapmış olacak. Çok büyük bir kombinasyon ve bu taraf kazanacak. Ama o tabi bilmiyor karşı taraf. Evet. Son kart açılıyor. Hayır, sinek açılmadı ve ikili açıldı. Evet, çok farklı bir şey oldu. Hiç kimsede bir el yok. Bu beşli herkes için ortak. Yan taraf pas diyor. Karşısı yirmi beş arttırsın. Biz de yirmi beşi görelim. Burası da görmek zorunda kaldı. Çekilebilirdi ama çekilmiyor. Şansını deniyor ve herkes yirmi beşi gördü. Bütün kartlar açıldığı zaman bakıyoruz kimsede bir el yok. Şu beşli herkesle ortak. Ne oluyor? Otomatikman elinde en yüksek kartı olan kişi kazanıyor. Yani burası. Çünkü papazı var. Eğer ikisinde de papaz olsaydı ne olacaktı? Onun arkasındakinin en yüksek olan kazanırdı. Bunda on, bunda yedi. O zaman burası kazanacaktı. Evet. Burası aldı. Pek bir paramız kalmadı arkadaşlar. Muhtemelen bu elde son kalan paramızı yiyelim.
Güzelce kardık. Kestirdik. Dağıtmadan herkes kör bahisini yatırsın. Masa açılış bahisi. Herkes kör bahisi yatırdı. Evet, çok güzel. Asımız var, yüksek bir kart. Valemiz de yüksek. Bir şeyler çıkabilir. Yan tarafımız arttırmayla başlıyor. Eline güvenerek elli arttırdığını varsayalım. Karşı taraf da bunu görüyor. iki yirmi beşlikle arttırıyor. Biz de görüyoruz. Elimize güveniyoruz çünkü. Ve arttırdık. Şimdi kartlarımız açılıyor. üç, beş ve iki. Evet, şu an için elimizde bir şey yok. bir, iki, üç var. dört açılırsa beş de olur ve sıralımız olur. Gayet güzel bir kombinasyon. Ama bunun için dörde ihtiyaç duyuyoruz. dörtten başka bir şey bizi kurtarmayacak. As veya vale açılırsa bir elimiz olacak. Yani şu an için çok parlak sayılmaz. Yan tarafımız pas diyor. Burası da pas diyor. Ben, biz yani çok blöf yapacak durumumuz yok çünkü paramız yok arkadaşlar ama mesela rest deyip herkesi korkutup ortadaki paraları alabilirdik. Ama restimizi gören olursa işte o zaman iş kızışırdı. Şimdi baktığımızda şunları hesaplayalım arkadaşlar. Biri arttırdığını düşünelim. Niye arttırıyor olabilir? Elinde iki tane sineği olabilir. Yerde de iki sinek var, dört sinek. Daha ilk iki kart daha açılacak ve flush yapabilir. Flush çok yüksektir. Bunları hesaplayacağız. Şu an kimse arttırmadığına göre mesela düşünelim kimsede iki sinek yok. Uyuşan kart da olsa olsa en fazla iki, üç ya da beşlidir. Şimdi devam edelim. Biz de pas dedik. Diğer kart açıldı, papaz. Evet, bize yine uyuşan bir şey yok. Dörtlü ya da aslı açılmadığı sürece vale de kurtarabilir ama yani şu an için elimiz boş. Karşı taraf bizdeki bütün para kadar bahisi arttırdı. Karşı taraf da bunu gördü. Ve biz de ya oyundan bu aşamada çekileceğiz ya da göreceğiz bunu. Biz de görüyoruz. Bakalım ya hep ya hiç diyelim. Ve son kart açıldı arkadaşlar. altı. Evet, elimizde hiçbir şey yok. Şimdi herkes kartlarını açacak. Bir kombinasyonumuz olmadı. Yan tarafımızda var mı? iki, üç, dört, beş, altı. Evet, sıralı yapmış arkadaşlar.
Bunu geçecek mi bakalım. As ve üç. Sadece one pearl, yani bir per var. Bütün parayı yan taraf alıyor. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızdaki diğer videolarımızı izleyerek başka oyunları da öğrenebilir, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Esen kalın.